Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Paint Tool Sai'nin e, full sürümünü anlatacağım. İlk önce e, videonun altında linki vereceğim. İndirin dosyayı. İndirdikten sonra şöyle bir klasör çıkacak. Şurada R A R şifresi istiyor. Şu şifremiz şu. Bu şekilde büyük harf küçük harfe dikkat edin. Çıkardı. Tamam. Şimdi buradan açıyoruz. Başlattık. Gördüğünüz gibi bir şifre istedi. Şurada şurada Country Boy. Country Boy yazıyoruz. Yazdık. Next dedik. Tamam. Ve gördüğünüz gibi yüklendi. Ondan sonra şöyle deneyin. Açılmadıysa sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştır deyin. Gördüğünüz gibi açıldı. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.